Merhabalar. Yine bir tat ve koku videosu ile birlikteyiz. Önceki videoyu bilmeyenler için tat ve koku kaybınız varsa yeni birkaç haftalık ya da birkaç aylık fark etmez. Tat ve koku kaybı yani anosmi varsa lütfen şuradan izleyin. O videoyu da bizle paylaşan kayropraktör doktor Kevin Ross idi. Aslında bu bir kayroprakti metodu değil. Dolayısıyla kayropraktör birine danıştığınızda onların da bu konuyla ilgili bilgisi olmayabilir. Ama kesinlikle çalışıyor ve gerek bu kanalda önceki videoya gelen yorumlara, gerek Instagram hesabımdaki yorumlara bakarsanız net olarak beş kişiden dördünün olumlu sonuç aldığını görürsünüz. Bazıları birkaç saniye içinde ve hatta mucizevi sonuçlardı. Doktor Ross bu başarıyı nasıl açıklıyor biliyor musunuz? Tıpta bir fenomen var. Hayalet uzuv sendromu. Yani bir uzvu ampute edilen insanlar o uzuv hala oradaymış gibi hissediyorlar. Bu nörolojik bir şey. Ve kaşıntı ya da ağrı ya da karıncalanma, o uzuv hala oradaymış gibi hissediyorlar. Bunun tam tersiyle açıklıyor koku duyusunun yok olmasını. Yani koku için gerekli organlar, gerekli sinirler, dokular, her şey orada var. Ama beyin yokmuş gibi düşünüyor. Ve bizim bunu nörolojik olarak belki bir reset atmamız ve geri getirmemiz gerekiyor. Önceki videoyu hatırlarsak yine şu noktaya, ama dikkat edin, herhangi bir baskı, itme vesaire yok. Olfaktör sinirin olduğu şu noktaya doğrudan bir işaretleme söz konusuydu. Burada yapacağımız şey, bugün konuşacağımız şey parosmi. Tat ve koku kaybı değil, tat ve kokunun yer değiştirmesi. Ama bu genellikle gülün papatya gibi kokması gibi sevimli bir şey değil. Tam tersi, buruna bir leş kokusu yerleşiyor. Etrafınızda duymuş olabilirsiniz. Ben Instagram hesabıma gelen yorumları görünce bu kadar çok olabileceğini düşünmedim ve çok şaşırdım. Çünkü insanlar sigara kokusu gibi, yanık kokusu gibi, e, çürük yumurta, çürük et, çürük balık kokusu gibi gerçekten burunlarına yerleşmiş bir leş kokusu var ve çok zor bir durum gerçekten. Dolayısıyla bu video onlar için bir katkı sağlar umarım. Lütfen o yazıyı da okuyun. Orada bambaşka noktalar da var değinilen. Ama bir reset için bir mekanik e, itme hareketine ihtiyaç oluyor. Belki bu video o işe yarayacak. Şimdi bugün sinir sistemi fizyolojisi çalışmayacağız elbette. Ama koku almaya dair çok kritik iki nokta var. Bilmemiz gerekiyor. Çünkü e, imajı zihnimizde canlandırarak çalışacağız. Birincisi, tam şu bölgede kemiğin bittiği iki kaşın arasındaki tam bu noktanın arkasında küçük üçgen bir kemik var. Cribriform tabaka, cribriform plate denilen bir alan bu. Aklımızda bu olsun. İkincisi mukoz membran, e, burun delikleri ve sinüsleri, tüm solunum sistemini örten mukoz zar.
Sümüksü yapının da bulunduğu. Herhangi bir partikül ya da koku buruna geldiğinde önce bu mukoz membrana çarpıp oradan bu bahsettiğimiz küçük kemiğe ve o kemikte bulunan koku sinirine, e, olfaktör sinir dediğimiz koku sinirine gidiyor ve oradan da beyne iletiliyor. Dolayısıyla iki temel aktör bu. Ve yine bu çalışmadaki kritik nokta şu. İzleyen kişinin niyeti o çalışmanın çıktısını, sonucunu etkiler. Dolayısıyla bir imajinasyona, bir izlemeye ihtiyacımız olacak. Tekrar söylüyorum, konu parosmi, kokuların kötü şekilde karışması ve burnunuzdaki leş kokusu. Lütfen bu çalışmaya bir şans verin. Herkes için geçerli olmayabilir, herkes de iş görmeyebilir ama kesinlikle çalışıyor. Çok güzel yorumlar var ve sizin de iyi veya kötü yorumlarınızı bu videonun altına bekliyorum. Şimdi harekete geçelim. Önceki çalışmayı hatırlayalım. Tat ve koku kaybı olanlar ne yapıyordu? Sağ elleri kalplerinin üzerinde, ki bu aslında timusun da üzerinde. Sol elleri doğrudan işaret edecek şekilde şu noktada ve arkadan biri kafaya küçük bir pıt yapıyordu. Bu birincisi. Hemen arkasında ikinci hareket. İkinci pıt nasıldı? Yine sağ el burada, dilimizde parmağımız, koku zerrecik, tat zerrecikleri taste buds için. Ve arkadan yine pıt yapacak birine ihtiyaç vardı. Parosmi için eklenen hareket şu. Yine sağ eliniz burada. Bu hareketi yapacağımı hiç düşünmezdim ama diğer iki parmak doğrudan buradaki o üçgen kemiği işaret edecek şekilde burun deliklerimize, yani e, membrana, zarın olduğu yere doğrudan sokuluyor. Şu şekilde. Gözleriniz kapalı, ilk hayal edeceğiniz nokta buradaki kemik, küçük kemik, cribriform kemik dediğimiz ve yine arkadan biri pıt yapacak. İkincisi yine aynı hareket, yine el burada, yine parmaklar burunda. Bu kez buradaki küçük kemiği değil ama mukozal membranın, mukoz membranın tamamını hayal ediyorsunuz. O zar sayesinde koku ve de bu işlem, bu proses başlıyor. Kapatın gözlerinizi ve çok iyi hayal etmeye çalışın. Ve arkadan birisi pıt yapacak. Önceki videoda şu soru çok geldi. Yalnızım, kafamı duvara mı vurayım? Gerçekten çok geldi, şaşırdım. Hala yorumları orada durur. Ee, Doktor Kevin Ross yalnız olanlar için şunu öneriyor. Sağ elimiz buradaydı ya, sol elimiz de şuradaydı. Bu noktada onların yapabileceği, arkadaki pıtı yapamıyorlarsa eğer, tam alnın orta noktasından başlayan ve şöyle bir hat çizecek şekilde, nasıl da el buradaydı önce, dümdüz uzanıyordu ya da buradaydı ikinci aşamada.
Bu putlamayı kendileri şu hat boyunca yapabilirler. Ama bunun dışında yanınızda biri olması çok faydalı olur. Ve tekrar söylüyorum. Bu tip videoları itibarsız kılmadan önce, böyle saçma şey mi olur, böyle aptalca şey mi olur demeden önce ya mantığı anlamaya çalışın ya da anlamıyorsanız hiç denemeyin gitsin. on saniyelik bir uğraşı var, bir maddi külfeti yok, oturduğunuz yerde deneyeceksiniz. Orada yüzlerce yorum var. Bu çok saçma, onun yerine altı ay esansiyel yağ koklayın diyenler olabilir. Tabii ki koklayın ama e, su götürmez bir gerçek var ki beş kişiden dördü üşenmeyen yorumları saysın. Gayet çok çabuk başarı elde etti. Dolayısıyla önce anlamaya çalışın. Anlamadığınız ya da sizde bir iş görmediği takdirde sadece sizde iş görmemiştir ama yine de çalışıyordur. Şimdi ben her seferinde bir seneyi aşkın zamandır bu kanal olmasına karşın kanalıma abone olmayı unutmayın demeyi unutuyormuşum. Dolayısıyla abone olabilirsiniz, bildirimleri açabilirsiniz ve lütfen bu videoyu paylaşın. Sizde işe yaramayabilir ya da sizde çok iyi iş görebilir ama lütfen paylaşın. İnsanlar bunalıma girmiş durumda. Çok zor bir durum gerçekten. E, yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Olumlu da olsa, olumsuz da olsa fark etmez. Deneyin ve mutlaka yazın. Bunun dışında Instagram hesabında yine Parosmi diye bir yazı var. Orada bazı önerilen takviyeler var. E, yurt dışı bloglarda okuyup, e, olumlu yorumları görüp derlediğim bir yazıdır. Lütfen onu da okuyun. E, bu iki yöntemi harmanlamak isteyebilirsiniz. Biri ya da beraberinde hepsi çalışabilir. Ama güzel haberlerinizi bekliyorum.